Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın. Haftaya başlar, yani güne başlarken vadeli ABD vadelilerinin yatay seyrettiğini görüyoruz. Dün yine rekor seviyelerdeydi. Japonya ekside, 1,5 kadar bir ekside olduğunu görüyoruz. Çin 0,54 artıda, Hang Seng yatay. Yine Avrupa'da Almanya endeksi dün %0,67 yükselmişti. Bugün yatay. Öte yandan İngiltere 0,19 artı kapatmıştı dün. Bugün 0,11 vadeliler. Öte yandan Çin tarafında, çelik tarafında negatif bir şey var. Hava, kömür fiyatlarında bir ciddi bir gerileme var. Doğalgazlar hafif artıda, petrol ve altında hafif artıda. TL güne dolar ve euro karşısında yatay başladı. Parite 1.17'lerde euro dolar paritesi 1.17 olması özellikle bizim gibi ülkeler için biraz daha olumlu diyebiliriz. 1.15-20 arası bizim için olumlu, Türkiye açısından ve birlere doğru yaklaştıkça ise olumsuz olarak değerlendirilebilir. Dün de biz yataya yakın bir seviyede kapattık. Faizlerde bir önemli bir hareket yok. Gündem ABD'de özellikle Fed tarafında faiz indirimleri Eylül'de bir faiz indirimi olacağı beklentiyle yükselmeye başladı. Bu yıl ve önümüzdeki yıl muhtemelen faiz indirimlerinin yaşandığı dönemi yaşayacağız. Aynı şekilde bizim için de Eylül ayı faiz indiriminin başlayacağı bir dönem ve bu dönem yine global ekonomiler açısından zorlu dönemlerin sonuna mı diyelim yaklaştığımızı gösterecek şekilde ekonomileri etkilemiş durumda. Yani şu anda yüksek faizler hem bizde hem de yurt dışında global döngüsel sektörlerde de baskı yaratmıştı. Bu önümüzdeki günlerde tabii faiz indirimi süreci başladıkça bir miktar rahatlama söz konusu olabilecektir büyüme açısından, global büyüme açısından, ama bunun sinyallerini henüz görmüyoruz. 2026'ya doğru beklentiler biraz daha netleşecektir. Tabii tarifelerle ilgili gündem aynen devam ediyor. Tarifeler, gümrük tarifeleri Çin'le bir miktar ötelendi. Avrupa'yla, işte Japonya, bunlarla ABD'nin görüşmeleri hala tabii devam ediyor. Bazı şeyler uygulanmaya da başladı. Onun tabii ekonomiye nasıl etkileyici olacağı önemli ki Fed yetkilileri genelde bu konuda biraz daha temkinli yaklaşıyorlar. Yani bu konjonktür devam ederken Jeopolitik tarafta da Rusya ile ABD'nin görüşmesi var. Ukrayna konusunda Avrupa tarafının beyanları var. Daha olumlu tarafta. Genel anlamda dışarıdaki dengeler en kötüden daha iyiye doğru gidiyor. İçeride zaman zaman gündem her zaman oluyor ama aslında gerçek gündem şu anda kurulan komisyon meclisteki gizli oturumlarla devam ediyor. İleride nasıl bir konu çıkacak? Acaba işte bir değişiklik, anayasa değişikliği ya da başka bu terörsüz Türkiye teması üzerinde neler yapacak? Bunu göreceğiz ama bizim birinci konumuz şu anda en öncelikli. Tabii ki her konu çok önemli, hukuk en önemlisi. Ama ekonomik anlamda şu anda enflasyonla ilgili gelişmeleri takip ediyor olacağız. Gelen karlar var. Onlarla ilgili de birazdan yorumlar yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik temel anlamda güne başlarken yani herhangi bir negatif haber akışı yok. Çok pozitif haber akışı da yok. Nötr başlayan bir durum. Ama yine de şunu altını çizeyim. Daha çok faiz indirimleri söylenmeye başladı. Bu da bizim gibi ülkeleri global faizlerin yüksek olmasından da olumsuz etkilenen borçlu ülkeleri de biraz daha rahatlatacaktır. O yüzden de rüzgar bir miktar bizim gelişmekte olan ülkelerin arkasında, bunu söyleyebiliriz. Teknik konuda da ben sözü Göksel'e bırakıyorum.
Herkese günaydın, ben Göksel. Endeksin teknik görünümüne baktığımızda önemli tarihi bir zirveye yaklaşılması sonrasında hareketlerin zayıfladığını görüyoruz. Yurt dışında piyasalar bozacak önemli bir haber akışı yok. Hatta Cemal Bey'in de bahsettiği gibi pozitif haber akışları var. Ancak burada bilanço döneminin de sona ermesiyle beraber hisse bazlı hareketlerin biraz daha ön planda olduğu, son dönemde güçlü yükseliş kaydeden hisselerde bir miktarda kar satışlarının görülebileceği bir süreç yaşayabiliriz. Bu nedenle özellikle teknik göstergelerdeki güç kayıplarıyla beraber daha temkinli kalınması gerektiği kanaatindeyim. Bugün itibariyle 10.901 ile 11.252 bandını yine destek ve direnç noktaları olarak takip etmeye devam edeceğiz. 11.252 zirvesinin üzerinde bir kapanış görmedikçe kalıcı bir yeni pozisyon açılmasını çok da uygun olacağı kanaatinde değilim. Açılacak pozisyonlardaki zarar stop noktalarını mutlak olarak yakın tutulması faydalı olacaktır. Taşınan pozisyonlar için ise 10.901 desteğin kırılmasıyla beraber burada artık hisse bazlı desteklerin yakından izlenmesini öneririm. Bu desteğin endekste kırılması sonrasında hisse desteklerinin kırılma ihtimali artacaktır ve böyle bir kırılmada bir miktar geri çekim eğilimi hızlandırabilir. Bu nedenle de 10.902 10.901 bandının üzerindeki fiyatlamalarda pozisyonları azaltmak yararlı olacak kanaatindeyim endeks açısından. Vadeliye geçersek Ağustos vadeli sözleşme günü 0.02 gibi çok sınırlı bir değer kaybıyla tamamladı. 12.338 seviyesinde. Burada da kısa ve orta vadeli göstergelerde bozulmanın belirginleştiğini söyleyebilirim. Özellikle MACD'in sat konumuna geçmiş olması burada orta vadeli görünüm açısından olumsuz havayı arttırabilir. Bu nedenle de burada da destek noktalarına önemli izlenmesini öneririm şu dönemde. 12.300 seviyesi kısa vade açısından veya gün içi hareketler açısından önemli bir destek noktası. Bu destek noktasının üzerinde mevcut uzun pozisyonlar sürdürülebilir. Ancak desteğin kırılması sonrasında baskı artabileceği de göz ardı edilmemeli. Bu nedenle 12.300 ve altındaki fiyatlarda uzun pozisyonlar için bir miktar satış veya kapatarak alt destek noktalarında yeni denge arayışları beklenilebilir ki 11.960 seviyesi hemen hemen 340 puanlık bir geri çekilme noktası var alt destek noktası olarak. Böyle bir geri çekilmeye yaşamamak açısından da 12.300 ve altındaki fiyatlarda bir miktar pozisyonları azaltmak yararlı olacaktır. Yükseliş hareketlerin ivme kazanabilmesi ve yeni bir uzun pozisyon açısından ise 12.451 seviyesinin üzerinde net bir kapanış görmeliyiz. Bu seviyenin üzerinde kapanış gerçekleşmedikçe uzun taraf açısından temkinli bakmaya devam edeceğimizi söyleyebilirim. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Dün Sabancı Holding finansal sonuçlarını açıkladı. Baktığımızda 1.7 milyar TL'lik bir net kar rakamı görüyoruz. Konsensus burada 1 milyar liralık bir net zarar bekliyordu. Açıkçası biz enflasyon muhasebesiyle birlikte bankacılık tarafında kar tahmini yapmanın sapmalar nedeniyle zor olmasından dolayı bir tahmin paylaşmamıştık ama genel olarak baktığımızda hem enerji segmenti hem de bankacılık tarafının pozitife dönmesiyle birlikte şirketin net karının olumlu anlamda etkilendiğini görüyoruz ve ikinci çeyrekteki 2,5 milyar liralık net zarar seviyesinden 1 milyar 751 milyon TL'lik bir net kar gerçekleştirdiğini görüyoruz şirketin. Genel olarak şirketin solo net nakit pozisyonuna baktığımızda birinci çeyrek sonundaki 12.1 milyar TL'den 13.3 milyar TL'ye yükseldiğini görüyoruz. Holding only solo net nakdin. Şu an baktığımızda bankacılık hariç 1.7 net borç FAVÖK oranıyla işlem görüyor. Bu da şirketin %2, affedersiniz 2 hedefinin altında bir değer. Şu an Sabancı Holding net aktif değerine göre %39 iskonto ile işlem görüyor. Bizim burada al önerimiz var ve önerimizi sürdürüyoruz. İlk bakışta da sonuçları olumlu olarak değerlendiriyoruz diyebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Arkadaşlar ben devam edeyim. Şimdi öncelikle dünkü açıklanan karlarla ilgili çok kısa bir yorum yapacağım. Birincisi Migros çok negatif tepki verdi, aşırı tepki verdi. Aksine şirketin çeyreklik karı düşük gelebilir. Ama operasyonlara bakarsanız gayet iyi ve şu anda Türkiye'de yine altını çizeyim. 3-4 büyük perakendicinin dışındakilerin durumları çok daha zor. Yani rekabet açısından BİM, Migros, Şok, A101 bunlar daha çok halka açık olanlarda zaten 3 tanesini biliyoruz. Bunlar daha farklı durumda. İşte CarrefourSA gibi ya da diğer geleneksel kanaldaki şirketlerin ise şeyi daha zor, yani durumunun daha zor olduğunu ifade etmek istiyorum. O yüzden yani dünün şeyine ben bugün dahi tepki beklerim. Çünkü pazar payı arttırmaya devam ediyor. Evet, biraz yatırım yapıyor fiyata, doğrudur ama şirketin nakit akımı falan güçlü. Artı 3. çeyrekte daha bariz göreceğiz bir toparlanma. Şimdi Temmuz Ağustos'ta iyi gidiyor. Tabii şirketler genelde 4. çeyreğe ilişkin temkinliler, asgari ücret artışı da olmadığı için yani gelirler ne olacak, sıkışmanın yaşanacağı dönem olacağı için biraz temkinli davranıyorlar ama yine altını çizeyim. Yani şu karı sadece ona bakıp dün yapılan reaksiyonun terse dönmesini ben beklerim. Tabii ki birinci sırada yine Şok'u beğeniyoruz. Ardından Migros geliyor. Ardından da BİM. Şimdi BİM ve Şok bugün sonuçları açıklayacak. Tabii karlar, parasal taraflar yine ister istemez baskı altında olabilir ama yine dediğim gibi biz Şok'ta da iki çeyrektir toparlanma görüyoruz. Bu çeyrekte de bekliyoruz. Asıl ama kar anlamındaki dönem şey olacak, sanki üçüncü çeyrekte olacak bütün perakendeler açısından ve şu anda da cazip olmaya devam ediyorlar. Öte yandan Tab Gıda yine sonuçları açıklamıştı. Orada da şirket öngörülerini yukarıya çekti. Bir miktar %40 büyümeler civarındaydı, üzerinde 45-50. FAVÖK rakamlarını da yukarıya çektiler, beklentilerini 8.2, 8.4 nominal rakamlar bunlar. Ama bizim enflasyon muhasebesine bakarsak bizim hesapladığımız 5.4 çarpanla firma değeri FAVÖK çarpanıyla işlem görüyor. Dünyadaki benzerlerinin ortalaması 7'lerde ve daha farklı bir noktada Tab Gıda. O yüzden oradaki taktiksel önerimizi de devam ettiriyoruz. Onun dışında şimdi gelen diğer şirketlerle ilgili konuşayım. Birincisi Turkcell tarafı. Turkcell 4.2 milyar TL kar açıkladı. Bizim beklentimiz de 4.2 idi. Piyasa beklentileri 3.5'tu. Bizim beklentilerimize paralel geldi. Açıkçası son dönemde acaba aşağı gelebilir mi şeyi bizde de vardı.
Ama net olarak beklentilerimiz dahilinde geldi. Operasyonlar iyi. FAVÖK çarpanı beklentimizin üzerinde, ciro hafif beklentilerimizin üzerinde. Burada bir şeyimiz aslında 4.2 milyar TL kar görüyorsunuz ya. Bu aslında eğer TOGG olmasaydı, bunun altını çizeyim, TOGG olmasaydı 6.4 olacaktı. Milyar TL olacaktı. Yani aslında TOGG şu anda ister istemez ki sadece payları %23 payları var. Bundan dolayı 1.2 milyar TL zarar yazdılar. Şirketin %23'üne sahip oldukları için. Toplamda şunu ifade edeyim size. TOGG ilk 6 ayda 229 milyon dolar şirket olarak zarar etmiş durumda. Yani birinci ve ikinci çeyrek toplam. Bunlar da ister istemez Turkcell ve Vestel, bu arada Vestel'de de göreceğiz 1.2 milyar TL eksi bir rakam. Bunlar şu anda etkilemiş durumda. Fakat son dönemde alınan vergi şeyleri, kararlarıyla birlikte TOGG tarafındaki zararın azalmasını bekliyoruz. Yani ana operasyonlarla ilgili olmayan bir şey bir miktar Turkcell'in karını gölgeliyor. Ama yine de ilk ikinci çeyrek sonuçlarını olumlu olarak değerlendiriyoruz. Tabii beklentilerini revize etmediler büyüme. %7-9 reel büyüme, %41-42 marj, FAVÖK marjı beklentini değiştirmeden biraz temkinli gidiyorlar. Yılın ikinci yarısında biraz daha bir büyümede yavaşlama bekliyorlar. İlk çeyreklerde biraz daha bir etkisi vardı muhtemelen büyümelerin. Ama her halükarda ben bugün Turkcell'in de olumlu tepki vermesini beklerim. Çünkü epeydir baskı altında. Evet, TOGG etkisi var ama o da önümüzdeki dönemde muhtemelen azalacak ve de dediğim gibi ana işler içerisinde değil. 2.3 firma değeri FAVÖK'le işlem görüyor. %58 global benzerlerine göre iskontolu. Yani Turkcell'in sonuçlarına iyi sonuçlar tepki verecek. Fakat yine altını çizeyim, guidance'larını yukarıya çekmekte biraz temkinli davranıyorlar. Bu da olabilir. Bunu hesaba kattığımızda bile genel olarak sonuçları beğendik. Ardından Türk Telekom'la ilgili yorum yapayım. Türk Telekom tarafındaki şeylere bakarsanız o da beklentilerin %1 üzerinde ciro ve beklentilerin %9 üzerinde FAVÖK yarattı. Net kar piyasa beklentileri 4.8, bizimki 5 milyar TL'ydi, 4.9 geldi. Yani genel anlamda yani çok böyle uçup kaçan bir net kar sonucu gelmedi. Ama genel olarak yine orada biraz daha nötr olmakla birlikte yine onun da ucuz bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Bizim tercihimiz tabii ki biraz daha Türk Telekom tarafında onu söyleyeyim. Burada şunu görüyoruz. Bu kur dalgaları hem Turkcell'de hem Türk Telekom'da şeyde yaşadık ya Mart'ta. Mart'tan sonraki dönemde yaşanan hareketlerde ister istemez hedge maliyetlerini artırmış. Yani o yüzden de bir miktar daha iyi olabilirdi normal şartlarda. Şimdi faizler düşmeye başladıkça, hedge maliyetleri düşmeye başladıkça Turkcell ve Türk Telekom'da da iyileşme göreceğiz. Yine altını çiziyorum. Turkcell'e de tepkinin olumlu gelmesini bekliyorum. Burada Türk Telekom'un da satış büyümesi ve FAVÖK iyi gelirken beklentileri yukarı çektiler bir miktar. Yani orada %8-9 büyüme bekliyorlardı, ona çektiler. Öte yandan da guidance'ları 38-40'tı FAVÖK marjı, 41'e çektiler. Yani biraz daha Turkcell'e yaklaştılar rakamla ama dediğim gibi orada 2.9 çarpanla firma değeri FAVÖK'le işlem görüyor, %43 iskontolu. Genel olarak bakarsak şeyi söyleyebiliriz. Yani ikisi de telekomlar olarak ucuz bölgede ama sanki Turkcell'in biraz daha baskı altında olduğunu görüyoruz. Guidance'ı yukarı çekseydi daha iyi olurdu. Ama ona rağmen yine sonuçları biz iyi değerlendiriyoruz. Türk Telekom biraz daha o tarafta cesaretli bir hareket içerisinde oluyor. Üçüncü çeyrek içinde beklentileri daha mı iyi? Onu da yine analiz toplantısında anlamaya çalışacağız. Öte yandan gelen başka şirketler var. Onlara da çok hızlıca söyleyeceğim ve şey yapıyorum, onu ekrana da yansıtıyorum. Burada şeylerde ki fikrimiz olsun. İlk izlenimler bunlar. Ak Enerji olumsuz. Zarar etmiş yine. Yansıtmadım mı? Ha, tamam. İlk olarak Ak Enerji zayıf bir sonuç açıklamış. Akfen GMO nötr 248 milyon TL. Doğu Aras hafif olumlu. Bu şirket ciroları düşüyor ama karlılık olarak biraz şey olsa da değerlemesini düşünün olumlu gibi geliyor ama burası biraz daha karışık yani. Biraz ciro açısından yani sonuç olarak biraz ilk çeyrekte çok düşük geldiği için ilk çeyreğe göre daha iyi. Bilici nötr, Genilaç nötr, Gentaş nötr, Grain Türk nötr ve bu pahalı görünüyor çarpan olarak. Buna dikkat çekmek isterim. İşbir Sentetik zarar etmiş, olumsuz. Kalekim olumlu. Arkadaşlar bu yani beklentilerin de %37 üzerinde. Kristal Kola olumlu.
Meditera olumsuz, Pamel Elektrik olumsuz, Rönesans GMO olumlu görünüyor. Beklentilerinde %34 üzerinde. Sabancı'yı olumlu değerlendirebiliriz. Say yenilenebilir enerji olumlu. Turkcell olumlu. Tera olumlu ama bunu nasıl bu kadar bir kar etmiş, ne olmuş bir bakmak lazım. Yok enteresan rakamlar ama ilk bakışta olumlu görünüyor. Türk Telekom olumlu. A1 yenilenebilir enerji olumsuz görünüyor. Klimasan olumlu görünüyor kar olarak. Netaş aslında büyümüş ama net kar yaratamıyor hala. Bir anlamakta fayda var. Şimdilik onları nötr değerlendirdik. Bu şekilde ama hangileri en çok dikkatimizi çekiyor dersek yine Turkcell'i söyleyebiliriz. Sabancı'yı, Rönesans'ı, Kalekim, Tera, Say yenilenebilir. Bu şirketler sanki ön planda. 21 tane şirket kar açıkladı. Bugün sonuç açıkladı. Bunların 16 tanesi kar. Yani geçen günlerde kar açıklayan oranı çok daha düşüktü. Bugünlük de böyle, önümüzdeki günlerde de kar dönemi devam ediyor. 18 hatta 20'sine kadar bu süreç devam edecektir. Bu akşam BİM ve Şok'u da göreceğiz. BİM yine belli miktarda kar olacaktır. Şok tarafında biz 170 milyon TL bekliyoruz. Piyasa 11 milyon TL. Ama sanki Migros'tan sonra yani bizim rakam aşağıda kalabilir izlenimi var. Burada tabii detay önemli olacak. Bir de yani nötr bile olması, Migros'un 377 milyon TL kar etti, 280 milyon TL kar ettiği dönemde şey olacaktır. Yani makul karşılanacaktır. Yine tabii ki büyümeleri görmemiz lazım. Ve yine altını çiziyorum. Dün Migros'a verilen tepki ciddi, yabancı açısından söylüyorum. Alım fırsatı yarattı. Özellikle yabancıdan tarafı, çünkü içerisinin kafası çok karışık. İster istemez yüksek faizler var. Süreçler devam ediyor. Ama orada insanların böyle dönemleri fırsat olarak düşüneceğini ifade edebiliriz. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.